Herkese selamlar dostlar. Bugün böyle kolsuz, leverless dediğimiz bir arcade stick incelemesi yapacağız. QRD firmasının ürettiği QRD Maestro S3 Wireless Leverless Controller, ismi tam olarak böyle. Bunu inceleyeceğiz. Daha önce QRD firması bana böyle Nintendo Switch için mükemmel hem Joy-Con hem de Pro Controller olan bir gamepad göndermişti inceleme için. Bunu da seve seve incelemiştim kanalda. Onu da açıklamalara koyarım. Kendileri PlayStation 5'in var mı, dövüş oyunları oynuyor musun diye bana sorduklarında oynuyorum, PlayStation 5'im var demiştim. O zaman sana bunu gönderelim dediler ve bunu inceleme için gönderdiler. Sağ olsunlar. Ben de bunu yaklaşık 15-20 gündür oynuyorum çünkü alışması zor oldu açıkçası. Normalde biliyorsunuz joystick Atari kolları yani. Normal biliyorsunuz arcade kollarında şöyle bir kol oluyor. Bu ses inanılmaz ya. Neyse, bunda o yok. Dikkat ettiğiniz gibi, gördüğünüz gibi bu aslında Hitbox diye bir marka vardı. Hitbox markası. Seneler önce ben de ona bakardım böyle. Çünkü şu arcade stick'in kolu, bunu alışmak biraz zaman alıyor. Böyle çünkü çoğumuz, yani ben de öyleyim. Yani hep oyunları bilgisayarda, emülatörde yıllar önce işte WASD veya işte yön tuşlarıyla oynuyorduk. Şunlarla oynuyorduk. O yüzden de hani bunlarla hareket yapmaya daha çok alışmıştım ben. Hani Atari'lerde bundan gelmeyiz ama ben uzun bir dönem evde bilgisayarımda emülatörle oynuyordum ve hareketleri daha rahat çıkartıyordum yön tuşlarıyla. Hitbox'ı da seneler önce gördüğümde dikkatimi çekmişti ama Hitbox'taki şu tuş benim biraz da böyle kafamı karıştırmıştı. Bunda da öyle. Normalde bu tuş zıplama oluyor. Sağ sol aşağıya basıyorsunuz şu şekilde. Şu tuşla da şöyle zıplıyorsunuz. Diğerleri de normal arcade stick gibi kullanıyorsunuz. Bunun olayı şey oluyor aslında. Hem baş parmağınızla, iki baş parmağınızla zıplamaya basabilmeniz adına böyle bir şey yapmışlar. Ama ben mesela bu tuş yukarıda olsaydı W gibi veya ok tuşu gibi klavyedeki çok daha rahat edecektim. Çünkü bu şekilde kullanmamı benim yaklaşık bir 10 gün sürdü alışmam. Öyle söyleyeyim. Hani her gün bir yarım saat egzersiz yaptım. Yaklaşık 10 günde bunu kullanabilir hale geldim. Bu kol da öyle. Yani hemen kullanamıyorsunuz. Zamanla alışmanız gerekiyor. Atari'lerden alışkın olsanız bile bazı hareketleri çıkartmanız için buna da biraz zaman ayırmanız gerekiyor. Ama nispeten bence bu cihaz bize, yani Türk oyuncularını, klavyede oynayan Türk oyuncularına daha çok hitap ediyor diye düşünüyorum. Tabii bu da çok inanılmaz bir şey, kol falan, ama farklı bir tercih arıyorsanız, farklı bir şey arıyorsanız, işte yön tuşlarıyla ben hareket yapacağım diyorsanız bu tam size göre. Şimdi cihaza gelmeden önce bir kutu açılışına bakalım. Hemen geri dönelim. Evet. Cihazımızın kutusu böyle. Yalnız şöyle bir fail oldu. Ben bunu açtım ama sesi kaydedip görüntü kaydetmemiş. O yüzden aynı kutuyu bir daha açacağım. <laughs> Burada cihazımızı görüyorsunuz. Kutunun üzerinde pek bir şey yazmıyordu. Onu da değiniriz.
Şöyle bir cihaz. Bakın efsane. Switch'ler var ama üzerinde ama hiç ses çıkmıyor. Hiç ses yok abi. İnanılmaz yapmışlar bunu. Şurası direkt böyle PlayStation 4'ün gamepad'ine, tuşlarına benziyor. Buralarda Options, Q, R3, L3, Turbo, Share tuşları var. Şurada USB Type-C var. Bunu hem kablolu kullanabiliyorsunuz PC'de hem de kablosuz kullanabiliyorsunuz. Burada bakın kulaklık. Bu tarafta bir şey yok. Şurada da bir reset tuşu var. Başka ne varmış? Şurada da kaydırmazlar var abi. Kitapçığını falan geri koymamışım. Kitapçığı burada. Şunun poşetini az önce yırttım ama çekmedim tabii ki de maalesef. Bu da buraya takılıyor. Nasıl takıldığına şimdi bakacağım birazdan. Buraya takıp burada hem Android konsol şeyinizi, telefonunuzu koyabiliyorsunuz. İşte iPhone'unuzu vesaire. Hem de Nintendo Switch koyabiliyorsunuz. Ben de o şekilde bunu test etmek istiyorum. Burada şarj kablosu ve aynı zamanda PC'de kullanacaksınız. Kablolu kullanacaksınız. Onun için USB Type-C geldi. Şurada da bir olay daha var. Şöyle bir PlayStation 5'e bağlamak için wireless adaptör var. Converter. Bununla PlayStation 5'e bağlayabiliyorsunuz. Ve yedek tuşlar da var. İnanılmaz olmuş ya. Ama ben bunu böyle kullanmayı tercih ederim büyük ihtimalle. Çünkü zaten içerisinde RGB ışıklar var. Gayet o ışıklar yeterli olacaktır yani. Ben çok fazla rengini falan değiştirmek istemem herhalde. Çok güzel, hafif gözüküyor. Yani hafif bayağı. Çok güzel gözüküyor. Şunu yırtar mıyız? Evet, yırttık. Bayağı iyi. Tuşların üzerinde de bakın böyle şeylerden var. Ben bunları belki <laughs> çıkartmam gidene kadar kullanırım ama bayağı güzel gözüküyor. İlginç bir hissiyatı var. Bendeki arcade sticklerden farklı yani. Şimdi cihazdan biraz bahsedeyim. İlk olarak şunu söyleyeyim. Nintendo Switch desteği var. Kablosuz bir şekilde Nintendo Switch'te çalışıyor. Kablosuz bir şekilde 8 saate kadar kullanılabiliyor. Bayağı uzun. Kablolu bir şekilde de bilgisayarda kullanılıyor ve USB Type-C kablosu var. Gördüğünüz gibi kutuda bayağı bir içerik var. Şimdi bu cihaz Nintendo Switch'te destekliyor. Ben o yönünde çok kullandım. Hatta bunun burasına takılan bir aparat var bu aparat. Bu aparat sayesinde Nintendo Switch'in ekranını buraya takarak bayağı tatlı bir şekilde mobil bir oyun keyfi yaşadım. Ama bu kırıldı abi. Bugün çıkartırken, incelemeyi çekerken kırıldı maalesef. Çok kötü oldu. Yani şu çok sağlam değilmiş. Şuraya takılan bir aparat, bu şekilde işte oynuyorsunuz. Cep telefonunuzu veya işte Nintendo Switch'in ekranını buraya koyabiliyorsunuz ama maalesef kırıldı abi. Kötü oldu. Tamam, cihaza geri dönersek mükemmel bir şekilde şurasında tuşları var, ışıkları var. İçerisinde RGB ışıklar var. Tuşlar sessiz, mekanik tuşlar var ama sessiz. Bakın, inanılmaz sessiz. Bendeki Arcade tuşları buna göre nispeten sesli. Bir de tabii ekstradan şöyle bir ses var. Bunda hiçbiri yok. Çok sessiz bir Arcade stick diyeceğim ama <laughs> çok sessiz bir cihaz diyeyim. PlayStation 5 özelliği de var. PlayStation 4'e destekliyor dediğim gibi. Şununla birlikte PlayStation 5'e bunu bağlayabiliyorsunuz. Kablosuz bir şekilde oynayabiliyorsunuz ama genelde bunu ben PC'de ve Nintendo Switch'te oynadım. Özellikle Nintendo Switch'te gerçekten aktı ve çok güzel bir mobil oyun keyfi bana yaşattı. Buraya işte bu kırılana kadar tabii yaşattı. Ama yine de Nintendo Switch'inizi ekranı açarsınız, tabletop modunda bunu koyarsınız, çatır çatır oynarsınız. Kombolar çok güzel çıkıyor. Genelde Mortal Kombat 9, 10, 11 ve Street Fighter 4 deneyimledim. Onların hepsinde mükemmel bir şekilde oynayabiliyorsunuz. İşte Mortal Kombat 1'de biraz daha zorlanıyor. Ama 9 ve 10'da ben hani koruma tuşunu bir tane tuşa atadıktan sonra çok rahat bir şekilde kombolarımı çıkartabildim. Güzel bir konsol, güzel bir cihaz. Kesinlikle tavsiye ederim. Eğer bu tarz bir cihaza ihtiyacınız varsa, arcade stick'te zorlanıyorsanız bunu size kesinlikle tavsiye ederim dostlar. Bir de şöyle bir şey var. Firma bana özel olarak mail attılar. İndirimler falan şu an indirimler var. İndirimden faydalanabilirsiniz. Ürün almak isterseniz de kendilerine mesaj atın. Destek veriyorlar. İndirim veya diğer konularda destek vereceklerini söylediler. Hep de benim merak ettiğim bir düzenekti bu hitbox sistemi. Sonunda da deneyimlemiş oldum. Gerçekten de hani ürün de çok kaliteli, çok hafif, sessiz çalışıyor. İster kablolu ister kablosuz çalıştırabiliyorsunuz. RGB desteği var. İsterseniz üzerine turbo tuşlar var. Turbo tuşlarla da farklı oyunlar oynayabilirsiniz. Arcade shooter oyunlarını falan oynayabilirsiniz. Ya da bazı komboları turbo tuşlarıyla yapabilirsiniz ama turnuvalarda veya online oyunda çok keyifli olmayacaktır. Tabii biraz hileye de giriyor. Onun için şurasında şöyle bir touchpad var. Bu da bildiğiniz PlayStation 4'teki touchpad'e benziyor. 5'teki DualSense'e de biraz andırıyor. Nintendo Switch'te çok güzel çalışıyor. Bir kere kabloyu taktıktan sonra bunu kablosuz olarak görüyor. Kabloyu çıkartıyorsunuz, kablosuz olarak görüyor. Bilgisayarda, benim bilgisayarımda Bluetooth var ama onunla ilgili bir bağlantı sıkıntısı oldu. Ben de kabloyla kullandım. İçinden çıkan kablo gayet uzun. Onun dışında herhangi bir kablo da kullanabiliyorsunuz USB Type-C olduğu için. Ondan da şarj oluyor aynı zamanda. Çok pratik, ufacık, güzel bir cihaz. Çok hafif. Mesela benim şu arcade stick'im ağır yani. Ona nazaran bakın ne kadar fark var. Ama işte ben <laughs> birazcık kendimle alakalı bir şey söyleyeceğim. Şuradaki zıplama tuşun yukarıda olsa belki çok daha rahat ederdim. Şu anda alıştım. Ama biraz alışmam dediğim gibi yani bir iki hafta sürdü. 10 gün civarı falan sürdü. Şu anda çok keyifli bir şekilde oynayabiliyorum. Şimdi bunu kimlere tavsiye edeceğiz? Ondan bahsedeyim. İlk başta dövüş oyunu manyağıysanız, eğer bir arcade stick'iniz yoksa, işte klavyede oyuncusuysanız, işte arcade stick'e alışma sürecinin uzun süreceğini düşünüyorsanız direkt bununla başlayabilirsiniz ve çok kolay bir şekilde alıştığınız zaman kimse sizi durduramaz. Ama bir arcade stick oyuncusu iseniz Arcade Stick'ten buna geçecekseniz yani bir macera olur ama yine de Arcade Stick'e göre daha kolay hareketler çıkarıldığını söyleyebilirim. Özellikle işte ne bileyim çok hızlı bir şekilde ultra falan yapabiliyorsunuz Street Fighter'da. Bunda işte kolu çevirirken yanlışlıkla eliniz değerse hareket tam olarak çıkmıyor. Ama bunda öyle bir seçeneğiniz yok. Şöyle hem hızlı bir şekilde aşağı ileri aşağı ileri yaparak ultra'yı hareketleri çıkartabiliyorsunuz. Aynı zamanda da şu şekilde kullandığınız zaman yani tuşların dizilimi falan da çok güzel olmuş. Bir de kablosuz, hafif, gayet iyi. Yani ben cihazı beğendim. Böyle dostlar, yorumlarınız, sorularınız varsa açıklama kısmına yazabilirsiniz. Benden bugün bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.